Türkiye'nin en eğlenceli programı, Türkiye'nin tek eğlence programı Açıl Susam Açıl başlıyor. Karşınızda Türkiye'nin tek şovmeni Mehmet Ali Erbil.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi akşamlar T N T. Evet. Öncelikle hepinizin Miraç Kandili hayırlı uğurlu olsun, kutlu olsun efendim. Allah herkesin dualarını kabul etsin inşallah. Allah hepinize sağlık, sıhhat versin. Allah çoluk çocuğunuzun acısını göstermesin. Ah. İnşallah konuşursunuz sevdiklerinizle. O en son dua, yüz yirmi dördüncü. Yani gidiyorsun duaya, dualarını ediyorsun. Önce sağlık diliyorsun. Allah beni sevgilime kavuştur, yüz yirmi dördüncü dua. Oraya gelene kadar yani aklına başka bir dua gelmiyor. Bir tek sağlık. Ben bugün Allah kabul etsin, öğlen Ayvansaray'da Vedüt Türbesi var. Abdülvedüt Türbesi bilir misiniz Ayvansaray'da? Ona gittim. Faruk Baba var orada. on sekiz yıldır türbeye bakıyor adam beş kuruş almadan. on sekiz yıldır diyor ki bir tek kendimi buraya adadım. Orayı düzeltmiş, gül bahçesine çevirmiş. Bütün orada ee, Vedüt Sultan Hazretleri orada yatıyor işte. Gittik dua ettik ki tadilatta olduğu halde bize açtı. Dua ettik bugün. Miraç Kandili diye çok özel bir günde. Ondan sonracıma bir tek demiş, demişim ki çocuklarıma ve bana sağlık, başka hiçbir şey dilememişim. Olacak şey mi? Bak başka hiçbir şey yok. Ne iş, ne para, ne sevgili, ne aşk, ne bir şey. Ona gelene kadar işte sevgiliye gelene kadar. Oraya gittiğimde öyle şeyler değil. Bir tek sağlık dilemişim. Sonra aklıma geldi. Ya dedim bir tek sağlık dilemişim yani. Evet hepinize diledim. Hepinize Allah dedim. Hepinize sağlık versin.
Ona göre. Evet. Faruk Baba da bizi izliyor orada. Ona da teşekkürlerimizi. Çünkü oraya adamın maaşı falan da yok yani. Orada bir tek hayır için oraya bakıyor on sekiz yıldır. Oraya gelenler işte böyle bir şeyler getirirse ki her gelen bir şeyler yiyor, onlara ikram ediyor. altmış tane kediye bakıyor orada adam. Ya vallahi Allah razı olsun adamdan. Trakyalı ne de olsa. Evet, bugün yirmi sekiz Haziran iki bin on bir Salı, yüz on ikinci bölümden iyi akşamlar. Evet. Bir şey mi geldi? Almanya. <laughs> He, hediyemiz de geldi. İç çamaşırı mı? Ay çorap adım da yazıyor. Vallahi iyi oldu, çorabım morabım da yok. Bak Allah aşkına.
İsabet olmuş.
Kız, kızlara bak, ayağıma gülüyorlar. Ne var Allah aşkına? Dolma parmakları gördünüz mü, dolmalarımı? Vallahi yani benimki bir dolma. İyi oldu bu. Birazdan giyerim. Havalar serinleyince giyerim çorabımı. Evet, sola dön. İleri marş. Sol. Sol.